Evet arkadaşlar, mükemmel bir kar yağdı. Görmüş olduğunuz gibi 30 santimi falan geçti. Senelerden beri ilk defa bu kadar çok yağdı. Sabah hala yağıyordu. Şimdi biraz açtı. Evet. Köpekler çok mutlu. Az önce de izlediğiniz gibi karınlarını doyurduk arkadaşlar. Şey döküyoruz. Anam. Bu güzelim karı biraz kirleteceğiz ama yapacak bir şey yok. Lan. Araba battı lan. Lan. Ne oldu lan Karabaş? Gördüğünüz gibi mükemmel bir manzara var ya köyde. Sabahtan beri kar yağıyordu. Şimdi biraz açtı. Bakalım. Günlük köy işlerine devam. Şuna bak. Zalım gül. <laughs> Lan gömüleceğiz lan neredeyse. <laughs> Zalım kara gömüyor kendini. Oğlum manyak mısınız lan? Amacınız ne oğlum? Kafalarını karın altına sokuyorlar. <laughs> Şuna. Deniz, kum, güneş mi lan? Şunlara. <laughs> Adamlar karada alışık değiller tabi. Ya bu köpeklerin kar macerası. Çok güzel ya. Şuna bak. <laughs> Kara gömüyor kendini. O kadar kar o kadar çok yağmış arkadaşlar. Gerçekten 30 santim var.
Oğlum ha! Tut. Lan korkak karabaş, hemen kuyruğunu indirme. Zeynep'imiz geliyor. Gel kızım. Gel. Ha. Köpekler var ya, şu anda av istiyorlar ha. Harbiden av istiyorlar da. Zalıma zalıma maşallah ne büyüdü ya. Oğlum, oğlum, oğlum. Şunlarla bir ava gitsek mi ya ormana? Ana, ana, ana. Karda bugün bizi güzel manzaralar bekler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şunlara bak, koşuşa bak, koşuşa. Aslanlarım benim be. Lan ne gidiyorlar lan? Ha. Daha buralarda bir şey varsa onları kovarlar. Şimdi görüşürüz. Lan Topal Niyazi. Ne yaptın oğlum sen bacağına? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya arkadaş bunların işleri güçleri oyun. Hiç de var bakacağız diye bir şey yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ağlayacaksanız oynamayalım. Ulan bunların bu sürekli oynarken kavga etmeleri değişik bir şey ya. Hadi oğlum. Kardeş siz de mi yoruluyorsunuz lan?
İşte şimdi arkadaşlar kurtlar bu bölgeye yakınsalar aşağı inebilirler. Şu anda tam zamanı yani. Abi davarın sesine falan. İşte anlatmak istediğim olay buydu. Mesela dün davar hiç çıkmadı arkadaşlar. Bu sadece bizim has değil. Yani çevrede kimsenin davarı çıkmıyor. Davar çıkmadığı zaman da yani evcil hayvanlar çıkmayınca ne oluyor? İşte kurtlar aç kalıyorlar arkadaşlar. Bu doğu taraflarında daha fazla kar yağdığı için hiç çıkmıyor orada hayvan. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Kurtlar aç kalıyorlar. İster istemez gece gelip köpeklere saldırıyorlar yani. Yani kurtların köpeklere saldırma sebebi budur. Hadi oğlum. Oğlum. Ulan Karabaş, ulan Karabaş. Hordalığını bırakmadın. Yani kurdun köpeğe saldırma olayı budur arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok bu olayın. Yani acizlikten saldırır tamamen. Yoksa durduk yere gelip de köpeğe saldırıp köpek yemezler yani kurtlar. Tamamen çaresizdir o yüzden. Şu anda aslında tepelerde olsak kurtlar varsa kabak gibi görünür arkadaşlar yani. Hiç saklanma gibi bir şansları yok. Yani çok bariz bir şekilde belli olur. Evet bakın davar Kokçu'ya doğru gidiyor. İşte davarı çıkarmasak, dün yine biraz gezdim ama arkadaşlar davarı çıkarmasak aslında daha böyle aksiyonlu videolar olabilir. De işte maalesef işimiz gereği hayvanların başındayız. Şu an buradan bir şey görüyorum. Eminim orada bir ağaç arkadaşlar. Fakat buradan öyle bir görünüyor ki sanki bir şeymiş gibi. Bakın şu. Şu arkadaşlar. Buradan bakın şöyle uzaktan azıcık uzaktan olduğu zaman yani şu şekilde simsiyah duruyor buradan. Tabi daha da uzak sanki böyle hareket ediyormuş gibi geliyor karda. Aziz Allah. Evet öğlen oldu. Hadi bakalım rastgele. Evet arkadaşlar. Tekrar yoğun bir kar geldi. Görmüş olduğunuz gibi yukarılara daha çok fazla yağıyor. Şöyle belki daha net olabilir. Şimdi elimde Nikon var. Nikon olduğu için ben kamerayı çok ıslamak istemiyorum arkadaşlar.
O yüzden videoyu bitireceğim burada. Muhtemelen davarı da götürürüz zaten. Davar üst tarafında. Zaten azıcık bir ayakları açılsın diye çıkardık. Hem de yemlerini falan daha rahat verelim diye. Yemleri falan verilmiş. Şimdi gideceğiz. Dediğim gibi tekrar yoğun bir kar geldi. Bakalım. Şöyle kuşa yaklaştırayım. Kuş orada da kuştan gayrı her şeye odakladı. Bir de kuşu odaklamadı. Tam şurada arkadaşlar. Evet, şimdi odakladı. Allah onlara da kolaylık versin. Gerçekten zor. Şu şekilde. Mükemmel değil mi ya? Gerçekten. Çok güzel ha. Zorlu kış. Odakladığı zaman gerçekten müthiş bir iş yapıyor arkadaşlar Nikon. İyi ki de almışız tabi. Islayıp da batırmayalım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Size her zaman olduğu gibi ben gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.